Merhaba, ben Adana'dan proje kurucusu Fatma Boyraz. Bu projede birlikte yer almaktan mutlulukla gurur duyduğum sevgili kurucu arkadaşım Filiz Özden'e sevgilerimi gönderiyorum. Adana'dan Artvin'e selamlar.
Merhaba, Gaziantep Nizip'ten Artvin'e selamlar.
Manisa'dan Artvin'e selamlar.
Merhabalar, Ankara'dan Artvin'e selamlar.
Zile'den Artvin'e selamlar.
Merhaba, Adana'dan Artvin'e sevgiler, selamlar.
İstanbul'dan Artvin'e selamlar.
Tokat'tan Artvin'e selamlar.
Edirne merkezden Artvin'e selamlar.
Merhabalar, Mersin Anamur'dan Artvin'e selamlar.
Manisa'dan Artvin'e selamlar.
Artvin'e selamlar.
Merhabalar, Gaziantep'ten Artvin'e selamlar.
Ankara'dan Artvin'e selamlar.
Merhaba, Karaman'dan Artvin'e selamlar.
Merhaba, Eskişehir'den Artvin'e selamlar.
İzmir'den Artvin'e selamlar. Merhaba, İstanbul'dan Artvin'e sevgiler, selamlar.
Mardin Nusaybin'den Artvin'e selamlar.
Ordu'dan Artvin'e selamlar.
Merhaba, Ankara'dan Artvin'e selamlar.
Ağrı'dan Artvin'e selamlar.
Edirne merkezden Artvin'e selamlar.
Manisa'dan Artvin'e selamlar.